Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistan'daki güncel durum, zulüm devam ediyor. Kamp tanığı Zümret Davut Hanım'ın Çin kaynaklı sosyal medya platformundan paylaştığı son videolar Doğu Türkistan'daki baskının devam ettiğini ve daha da şiddetlendiğini gözler önüne seriyor. Görüntülerden birinde Korla'nın belli bir köyünde bir grup genç ve orta yaşlı Uygur'un zorunlu çalışmaya gönderilmek üzere valizlerini hazırlayıp beklediği görüntüleniyorken onlara eşlik edecek polis memurları da kaydediliyor. Bir başka videoda ise çeşitli imtiyazlar vaat edilerek Doğu Türkistan'a yerleştirilen Çinlinin birisi "Xinjiang en güvenli yer, şuna bak her yerde fazlasıyla polis var" diyerek halkın üzerindeki baskı ve bölgedeki savaş vaziyetini anımsatan manzarayı özetliyor. Diğer bir görüntüde ise tarlalarda 7'den 70'e Uygur Türk'ünün ağır işlerde çalıştırıldığı gösteriliyorken zaman zaman koca adamların zulme dayanamayıp gözyaşı döktüğü videolarda rastlanabiliyor. Çin hükümeti ise uluslararası toplumun baskılarına rağmen zulmü sürdürürken yöneltilen tüm suçlamaları reddederek Doğu Türkistan'da soykırım var diyen ülkelerin Çin'i kıskandığı için sorun yaratmaya çalıştığını iddia ediyor. Uygur Türk'ü annelerden yürekleri dağlayan çağrı. Çin zulmüne uğrayan Uygur Türk'ü anneler çocuklarına kavuşmak için katıldığı Akit TV canlı yayın programında gözyaşlarıyla yardım istedi. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Akit TV'de gerçekleştirdiği Doğu Türkistan özel yayınına Uygur Türk'ü anneler de konuk oldu. Gözyaşları içerisinde evlatlarından haber alamadığını anlatan anne Amine Muhammed, "Ben bir anneyim, 5 senedir çocuklarımın sesini duyamadım" dedi. Doğu Türkistanlı anne Reyhangül Ahmet de açıklamalarda bulunarak "Benim kalbimde çok acıyor. Yavru kedinin annesinden ayrıldığında attığı çığlığa bile dayanamıyoruz. Biz evlatlarımızdan ayrıldık. Yüreğimiz nasıl dayansın? Türkiye'den çocuklarımızın en azından hayatta olup olmadığını araştırabilmemiz için yardım bekliyoruz çağrısını yaptı. Türkiye'de yaşayan ve uzun zamandır Çin yönetiminin alıkoyduğu çocuklarından haber alamayan Doğu Türkistanlı anneler seslerini duyurmak için 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüş düzenleyerek gündeme gelmişti.
Çin, Birleşmiş Milletler'de Uygurlar için etkinlik düzenlemek Pekin'e hakaret. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Birleşmiş Milletler bünyesinde Doğu Türkistan'la ilgili bir etkinlik düzenlenmesinin Pekin'e hakaret anlamına geldiğini söyledi. Konuyla ilgili açıklama yapan Hua Chunying, Almanya, ABD ve İngiltere'nin girişimiyle Birleşmiş Milletler bünyesinde çarşamba günü gerçekleştirilecek sanal etkinliği düzenleyenlerin insan hakları konusunu Çin'in iç işlerine karışmak için baskı aracı olarak kullanmak istediklerini iddia etti. Ayrıca Çinli sözcü diğer ülkelerin bu etkinliğe katılmamaları çağrısında bulundu. Almanya, ABD ve İngiltere öncülüğünde düzenlenmesi planlanan etkinlikte Doğu Türkistan'daki Uygurlar ve diğer topluluklara yönelik baskılarla buralarda insan haklarının nasıl savunulacağı konusunun ele alınacağı açıklanmıştı. Çin'in Birleşmiş Milletler Delegasyonu geçen hafta üye ülkelere gönderdiği notta bu siyasi amaçlı bir etkinliktir. Delegasyonumuz üye ülkelerin Çin karşıtı bu etkinliğe katılmamasını rica ediyoruz şeklinde Birleşmiş Milletler ülkelerine uyarıda bulunmuştu. Japonya'da Çin'e karşı protesto düzenlendi. Japonya'nın başkenti Tokyo'da Asya'da insan hakları, özgürlük ve demokrasiye saygı ve dayanışma gösterisi düzenlendi. Aralarında Japonya Uygur Derneği'nin de olduğu Asya ülkelerinden insan hakları örgütlerinin üyeleri başkentin Shibuya bölgesinde bulunan Birleşmiş Milletler Üniversitesi binası önünde toplandı. Ay yıldızlı gök bayrak, Tibet, Hong Kong, Myanmar, Kamboçya, Moğolistan bayraklarının taşındığı gösteride kahrolsun Çin, terörist Çin, Uygur katliamını durdur, Doğu Türkistan'a özgürlük, Su Shi'yi serbest bırak, Güney Moğolistan'a yardım sloganları atıldı. Daha sonra polis eşliğinde Omotesando Bulvarı'ndan bölgedeki istasyona yürüyen göstericiler olaysız dağıldı. Uygur Türklerinin kalabalık temsil edildiği yürüyüşte Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı cinayetleri ve Uygurlara yönelik soykırıma varan uygulamaları protesto edildi.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.